Reversi oyunu nedir?
Hadi düğmesi de var.
Reversi oyunu nedir? Nasıl oynanır? Bununla ilgili neler yaparız? Reversi oyununun adı çevir çevir ya da döndür döndür diye bir oyun. altmış dört tane kare var aynı satranç ve e, şeydeki gibi.
Bir tane yok orada.
altmış dört tane karemiz var. Bu altmış dört tane kareyi otuz iki tane siyah taraflı, otuz iki tane beyaz taraflı, bir tarafı siyah bir tarafı beyaz, altmış dört tane de taşımız var. Tabii bunlar siyah ve beyaz olmak zorunda değil. Ee, pembe, mavi de olabilir. Ben şimdi size örnekleri göstereceğim. Bakın oyunu anlatıyorum.
Kırmızı siyah da olabilir.
Evet. Oyunumuzun adı Reversi.
Kırmızı siyah.
Ekranı görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet. Ne yapıyormuşuz? altmış dört tane karemiz var. Bir tarafı beyaz, bir tarafı siyah. Kimin siyah, kimin beyaz olduğunu kurayla belirliyoruz. Oyunun başlangıcında ortadaki dört kareye bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz şeklinde döşüyoruz. Bu başlangıcı anladık mı? Oyuna kimin başlayacağını nasıl belirliyoruz?
Evet.
Efendim?
Çekerek.
Kura çekiyoruz. Kimin beyaz, kimin siyah olduğunu nasıl belirliyoruz?
Kura çekerek mi?
Evet, kura çekiyoruz. Şimdi oyunu ortasına koyduk. Devam ediyoruz.
Anladık.
Yani her yere taş koyamıyorsunuz. Kendi taşının yakınlarına, çaprazına, yatay ve dikeyine koyuyorsun <coughs> ve aradaki başka renkli taşları çeviriyorsun. Şimdi Irmak, sen siyahsın.
Ha.
Nereye taş koyarsın?
Tamam.
Şu beyazları çevirmek için nereye taş koyarsın?
Ee,
Kalemini al ve koy.
ben şuraya koyardım da.
Hadi koy bakalım Irmak.
Tam buraya.
Doğru.
Nasıl kaldı?
Oraya koyduğun zaman Irmak, nerelere almış oluyorsun? Sen şuraya ne koydun? Siyah koydun değil mi?
Evet.
Irmak şuranın hepsi siyah oldu o zaman. Çiz şunun üstünü.
Tamam. Bir dakika.
Evet. Aliye, sen olsan nereye koyardın siyah taşını?
Çok basit, ben buldum müdürüm yine.
Aliye, nereye koydun sen? Aliye oraya Irmak koydu, şunları siyah yaptı diyelim.
Sen nereye koyacaksın?
Siyahla çizeyim onları.
Efendim?
Siyahla çizeyim mi?
Olur. Siyahla çiz ki milletin kafası karışmasın.
Tamam. Tamam.
Hatta onların üzerine siyah siyah boya şu beyazları.
Tamam.
Irmak ha, bunu boya. Şunu da boya.
Şöyle az az boyanıyor şey oldu.
Tamam, az az boya. Bir de şuraya siyah yuvarlağını koy Irmak.
Tamam.
Şuraya koyduk, hepsi siyah oldu. Çevirdik. Irmakçı şey Aliye sen söyle güzel kızım, sen nereye koyarsın?
Müdürüm ben buldum yine çok basit bir yer.
Irmak şöyle geldin ya bak. Irmak şöyle geldin ya, şuradaki iki tane siyahın arasında bir tane beyaz kaldı. Bunu da çevirebilirsin. Kuralda bu da var.
Çevireyim.
Yani bağlantılı olan her yer çevrilebilir. Şunu da siyah. Ali Azra doğru yaptın.
Şurası da var.
Şunların hepsi siyah oldu. Onların üzerlerinde siyah boya güzel kızım.
Müdürüm şurası da var. Burası.
Evet. Neresi güzel kızım?
Burası.
Çaprazdan değil mi? Çaprazdan şöyle.
Evet, yandan da var. Yandan da oluyor.
Evet. Hem burası oluyor ama burası zaten siyah yapmıştık. Buraya zaten koymuyor. Buraya koyduğun zaman Irmak zaten hepsi siyah yaptın mı koyamazsın artık. Devam ediyorum.
Ha, tamam.
Bak izleyin. İzleyin. Bak dönüştürdü. Yaptıklarınız doğru. Tamam. Şimdi geri dönüt yapıyorum. Rabia. Rabia orada mısın?
Rabia.
Buradayım.
Rabia, oyunda kaç tane kare varmış?
altmış.
altmış dört.
altmış dört.
Aliye.
otuz iki otuz iki.
Aliye, oyunda kaç tane taş varmış?
Öğretmenim mikrofonu kapalı, ben söyleyebilir miyim?
Müdürüm ben söyleyeyim.
Dur sana da soru soracağım. Aliye'nin mikrofonunu açayım dur. Irmak, Aliye kaç tane e, şey varmış oyunda taş?
Öğretmenim altmış dört.
altmış dört tane taşın hepsi aynı renk mi?
Ne altmış? altmış dört ama
Hayır öğretmenim, siyah ve beyaz.
Başka renk olabilir mi güzel kızım?
Olabilir öğretmenim, mavi, pembe, kırmızı, beyaz.
Mükemmelsin. Irmak, kazanmak için ne yapmamız gerekiyormuş?
efendim. Müdürüm beyaz taşları siyaha çevirmemiz lazımmış. Gerekiyor.
Biz biz eğer siyahsak, beyazsak da siyah taşları beyaza çevirmek zorundayız değil mi?
Evet. Ama biz bizde beyaz olmadığı için siyah yaptık.
Tamam. Emirhan
Öğretmenim bu oyunun ismi neydi?
nasıl? Reversi.
Evet.
Reversi.
Şurada da yazıyor.
Emirhan, Emirhan orada mısın?
Emin
Evet doğru. Evet müdürüm.
Emirhan, çaprazdan çevirebiliyoruz mu?
Evet. Ne?
Çapraz olaraktan çevirebiliyor muyuz?
Evet.
Aferin oğlum. Aferin.